Hiç kendine yazılmış bir kitap hayal ettin mi? Her satırında seni anlatan, yıldızların diliyle yazılmış bir hikaye. Anka Yolculuğu işte o kitap. Sadece sana ait, yıldızlardan örülmüş bir kendini hatırlayış. Miletoslu Astrolog Kemal'in kaleminden 3 haftalık bir yazım sürecinde doğar bu kitap. Her kelimesi sana özel, her cümlesi seninle konuşur. Adınla başlar, doğum anındaki element dengeni anlatır. Gezegenlerin sana nasıl dokunduğunu, hangi evlerde seni büyüttüğünü, hangi açılarla dönüştürdüğünü fısıldar. Ruhunun gölgelerini, yaralarını, geçişlerini anlatır. Seni bulmak için doğan ruh eşlerinin tarihlerini bile ve sonra seni dünyada nefes alacağın topraklara götürür. Astrokartografi çizgilerinde kalbinin yönünü gösterir. Bu senin hikayen. Miletoslu seni kendi yıldızlarına davet ediyor.